Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza. Biz bugün Tugay'la, yani bugün dedim bir 10 gün oldu mu? 10 gündür kuzu yayıyoruz artık. Terfi ettik. Kuzularına böyle dolanıyoruz. Kuzular tabi halinde memnun değil, anasından ayrıldılar. Kuzular biraz satılması geç kalınca şey yaptık, anasından ayırdık çünkü emiyorlardı. Şimdi böyle ufak tefek yeşil yerlere getirince alımını alıyor. Tugay, halinde memnun değil gibisin. Nasıl, ne oldu, ne ettin?
Erkek kuzular rahat durmuyor, rahat dursalar.
Erkek kuzular dişi kuzuları kovalıyorlar değil mi? İşte şeydi, zaten anadan da o yüzden seçildi. Sabahları sabaha karşı koyakta çıkarken erkek kuzular şey yapıyordu. Analarını rezil ediyorlardı. Yani önüne katan kovalıyordu. Önüne katan kovalıyordu. Şimdi işte birkaç gün oldu. Bu 10. gün herhalde değil mi? 10. gün, 10 gündür kuzuları anasından ayırdık. Böyle ufak tefek yeşil yerlerde kuzu alımını alıyor. Anası yine olsa buralarda durmuyordu koyunlar. Böyle şeylerde Tugay bir odun buldum, al. He, eşe koy şey habeye. Koçları da seçtik, yanımıza aldık. Çünkü kuzu anasına yayılınca hiç bilmiyor. Yürütemedik. Şöyle diyeyim size, birkaç gün hiç yürütemedik. Hiçbir yere gidemedik. Köyün etrafında dolandık. Ama şimdi koçların peşine falan gelmeye alıştılar. Bir de evde buğda veriyoruz. Sabahlar eve gidince arpa veriyoruz. Arpayla yulaf ezmesi birazcık katıyoruz ki hani en azından eve gitsin diye. Birkaç gündür aşırı soğuktu. Şöyle bakın. Ne güzel yiyorlar. Birkaç gündür aşırı soğuktu. Kuzuyu hemen hemen kuzuyu tuttuk tutalı, seçtik seçeli. Çok soğuktu. Kuzular üşüyordu yani. Ama bu dün gece bir sıcak başladı. İnşallah bundan sonra sıcak olur da ekinlerimiz biçilirse bücürlerimiz kurtaracak. Hem bücürler. Gerçi kuzular frezden anlamaz. Ekin biçilince oraya frez diyoruz. Kuzular tarlada bir şey yemiyor. Böyle sınırlardaki yeşil otları yiyecekler işte. Bakın şöyle nasıl seçiyorlar. Boysuz ama kuzunun ağzı kibar olduğu için tam yiyor. Bakın. Koçlar da burada, dedim ya, koçlar, kelekleri koçlara taktık. Koçlar sinirliler. Hem hanımından ayrıldılar, eşlerinden ayrıldılar. Bir de kelek taktık diyor, biz kız mıyız diyor, bize kelek taktın diyor. Sinirliler ama. Şimdi kuzu da ayrı olunca gece kalkar diye korktuk. O yüzden kelek taktık. En azından sesi duyar uyanırız.
Bir de bizimle köpek de gelmiyor. Köpekler hep koyunlarına gidiyor. Yani kuzular biraz sahipsiz gibi, işsiz kalıyor dağ başında. Bir de hep derelere gidiyoruz böyle yeşil olan yerlere. Kuzular bir şeyler yesin diye. O da tehlikeli oluyor ama. Tugay bugün çaycı başı Tugay. Çay içerken odunu.
Odunu alsaydık la evde. Burada kim uğraşacak evde?
Eyvallah, odunu evde alacaktık. Aha şu kuru dalı al eşeğe habesine koy.
Yaş. O ne kırmışsa onun dişi kırmış.
Kırılmıştır. Öyle. Buralar iyi değilmiş, yukarı iyiydi. Kuzu seçiyor. Şimdi sulayıp menfezin oraya gidecek Tugay'la.
Kuru.
Kololar sinirli.
Nasıl batmışlar
Eşinden ayırdık koloları.
manitalar. <laughs>
<laughs> Manitalar manitadan ayrıldılar. Şşt. Şşt, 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 şşt. Kuzularımızın içinde bilmiyorum, genelde koçluk soruyorsunuz. Valla YouTube'da soranın genelde aslı çıkmıyor ama yine de koçluk hani öyle bir mesajlara yazılıyor. Koçluk soruyorsunuz. Koçluk var içinde. Birkaç, hatta şöyle ara ara gelin gösterelim sizinle. Tugay koçlukları tut bakalım ara ara.
Dur bakayım ben bir tane bulayım.
Öyle içinde koçluğumuz var. Güzel kuzularımız var ama yani bayağı da sattık. Bir 25 kadar verdik herhalde. 25-30 kadar erkek kuzu koçluk.
Neredeler lan?
Ha biri şu mesela.
Hı?
Ha şu.
Şu mu?
He. Mesela öyle boz kuzular. O ele de gelir. He mi bücür? Sangıdarak da gidiyor bücür. Koçluklarımız. Aha biri bu abileri. Bakın şurada şeyi gemiriyor ya. Durun. Gel şunu elinle tut da göster şu Tugay. Merak, aha şu kuzuyu bak. La önde gider ya, elimize gelir devamlı.
He he. Kuru.
Hadi be. Heh. Bu kuzu bakın. Daha şimdiden kafası koç kafası gibi. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle daha belli oluyor bakın. Düzgün tut. Bakın tam daha şimdiden koç kafası gibi kafa var herifte. Delikanlı. Böyle kuzularımız çok yani. Elinde bir şey ver ha. Ya koçluk soruyorsanız yazık, bu kuzular kasaba gitmeden eğer başka illerde falan, Kayseri'de falan yakın yerlerde yani. Kolo, bu da babası abisi. Kolo. Kolo bir poz ver ya, bana gelmeyeceksin sen de, Allah Allah. Yan bakacaksın yan.
Bir şey ver de yiyeyim diyelim.
Bir şeyler ver de yiyek diyor. Sen şimdi kamera zamanı mı diyor. Arada sinirleniyorlar. Abileri kızlarımız daha bir güzeller. Bakın.
Esas koçluk bu.
Bunun bir kusuru var, erkek değil. Yoksa koç olur. Dur. Vay bücür. Evimizin en küçük oğlu bu.
Kuru.
Ha anası da o. Anası da burada bu çocuğun. Anasından ayırmadık bunu.
İş. Epey bir yarım saat yese burada suya gider sonra dönerik ya.
Sıcak la orası sıcak icik.
Biraz hele güneş görmesin. Bir tane de kurda yaralattık abileri, gel Tugay onu da göster gel.
Hayvan daha bir aydır kendine gelemedi.
Vallahi bunu babam yaralattı ama bak hemen üstümüze kalmasın.
Koyakta verdik la bunu babamı.
Babam koyakta yatarken bunu yaralatmış davarında.
<laughs>
Davar yatarken.
Şurası şiş.
Boğazı bakın. Şöyle göster. Kulağını çek. Orasından tutmuş. Kulağını tek elinle tut.
Şura.
Şuradan tutmuştu. Şu öte tarafıydı.
Kokuyor la zaten.
Evet iltihap bak. Şuradan tutmuştu. Sert burası. Şuradan tutmuş. Gece uyurken.
Vicdan.
Koyakta gece uyurken. Kuzu hala kendine gelemedi bakın. Ama yine bu ara iyi.
Bir de Şükrü tene dokar.
Bir de şey nispeten düzelir gibi olduydu. Şükrü biraz fazla vermiş. Birkaç gün evde kalınca arpayı fazla vermiş. Ondan da bakın ha o işte rahatsız. Kurt vakası valla köpek yok ya sürülerde gel oluyor gece. Ya köpeklerimiz de yavru bilmiyorlar zaten. Ha abiler koçluğumuzun biri de bu delikanlımız. Gel delikanlı. Çekil bakalım sen. Ha bu abileri. Tut onu da tut Tugay. Koloyu tut. Koçlukları rastladıkça çekek. Kolo dur.
Nasıl ısınmış la bu?
Maşallah gün kafasını can çevir. Kolo. <laughs> Ay bicir vay. Neyse incitme koyar.
Arkadan çek.
Evet. Arkası markası çok güzel. Biri de şu. Bakın bir kuzumuz da şu koçluk. Savuştu gidiyor. Ya şeye göre biraz da babasına falan göre seçeceksiniz. Bunların listeleri var. Hangi kuzu hangi koçun dölü falan ona göre. Genelde bu boz koçunkinden koyuyoruz. Diğerlerinden de koyuyoruz. 4 tane eke koçumuz var. Ekseriyette işte yani. O da bu da bizim eve koyduğumuz kuzumuz abileri. Mesela bu da bizim kendi evimize koyduğumuz bir kuzumuz. Hemen bicir.
Kuru.
Maşallah delikanlı. Bir tanesi de ağrıdı, hasta oldu. O da çok güzeldi de.
Ver bakalım bir poz ver poz.
Kulu.
Kocacık ağzı da atacak.
Diken yemişler. Oh. Salıver bakayım gerdanlıyı, bir de arkasını çekek.
Hı, salla salla salla.
Salla da git delikanlı.
Odun al Tugay. Valla her zaman evden alıyorduk odunu. Bugün odun işi de şeye kaldı. Ha biri de şu koçluğun biri. Ya işte rastladıkça gösteriyorum ara ara. Bakın şu bizim eve koyduk da hasta oldu dediğim kuzu şu kuzu. Bu kuzu bakın çubukla dürtüyorum ya. Şu kuzu. O da çok güzeldi. Hastalandı o. Şu da diğer koçluğumuz. Şu ot yiyen bakın şeyde ortada kafası. Ha döndü bize doğru. Delikanlı. Ulan sende de bir kafa var. Gövdenden iri lan bücür. Ona kadar kafa. Kaldır lan kafayı, kaldır lan kafayı. Vay delikanlı, kuyruğu muyruğu çok güzel abileri. Pişt pişt pişt. O bir tane eve koyduk dediğim hastalanan dediğim kafası. O da öyle güzel ama ağrıdı. Biraz da dişi kuzulara bakak şimdi sizinle. Bu ağrıda hastalandı bakın, yoksa bundaki kafa hiçbirinde yok da. Yani hayvan ağrıdı. Gövdesinden iri kafası var. O kıza bir tene ver bakalım.
Kız,
Kız güzel. Kız güzel. Gerdana altın dizer miydi? <laughs> Kız güzel.
Heh.
De git bakayım.
Gel bakayım gel.
Gel bakayım senin gerdanına bakak.
Gel.
O gerdanın da kolyesi var abisi.
Parası varmış.
Şu kuzu abileri. Bıcırı bıcırı. Satılık dişi kuzumuz da var, erkek kuzumuz da var. Öyle gönlüne hoş giden olursa videomuzu izleyip telefon numarasından veya ulaşabilirsiniz bize. Mesajlardan, yorumlardan haberleşiriz. Her biri bir dağda. Şimdi bakın böyle susayanlar peşime takılıyor. Geliyorlar şöyle görürseniz. Çünkü çeşmemiz şeyde. Bakın şurada çeşme var. Susayanlar geliyor. Bir yanda yaylıyor orada. Ama genelde susamışlar. Bakın nasıl geliyorlar. Üstten şöyle baksanız daha belli olur. Hem delikanlı. Sen de mi susadın lan bücürün abisi? Onun bir kardeşi koçluk satıldı abileri. Hem lan bücür. Şimdi acık yavaş gitse hepsi bir gelse yaylan yerde en azından ama susayanlar saldırıyor. Aha, geliyorlar. Çeşmeye gidecek lo diyor. Oho. Sst, durun lan. Şöyle <laughs> bir susama şeyi var. Kızlar diyor yandık anam yandık. Susadık. Kız sen nereye gidiyorsun kız zilli? Bak sen bak tam susamış bücür.
Şimdi bunlar gidecek, geri dönecek. Arkadakiler susuz kalacak. Acele ettik aslında ya, neyse. Tatlı tatlı suyunu içsin, neye çevirecek? Daha arka taraf daha yayılıyordu çünkü. Kuzular anadan ayrılalı daha bir güzel oldular. Yorulmuyorlar ya artık. Bir de evde yem de yiyorlar sabahları eve gidince. Aa, toza bak toza. Elimiz yüzümüz bembeyaz oluyor. Her gün burada geçiyoruz ya. Elimiz yüzümüz pis oluyor. Çiçirik. Çiçirik. Şimdi susayanı sürmek gerekecek de. Hani biz de öyle hüner. Ey sus hakikaten susamışlar. Aa, ayaklarını kıracaklar. Tugay kuzuyu dursun. <laughs> Oynaklıyor kuzu. Lan o kadar tene boşa gitmemiş. Bak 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 bak. <laughs> Su içemediler lan, birbirini ezdiler. Daha da bu dönemde ağrı dönemi. Ağrı dönemini bir atlatsak kuzumuz daha bir güzel olacak. Abileri erkekler satlık. Eğer alıcısı varsa erkekler şimdi. Dişi de var satlık. Dişinin de bir kısmı var satlık. He mi lan? Ulan erkek misin sen lan? <laughs> Maşallah koç gibi kuzular var içinde. Çok güzel kuzularımız. İçen çekilmedi ki bücürler su içe. Yeri kolu. Lan sen abileri. Ay, dişini değişiyor şu. Lan çirkin olmuşsun. Niye kararmış dişi? Şşş, daha şişek, normalde dişi değişmesi lazım. Onunki çıkıyor. Şşş, de gidin bakalım öteye içenler. Şşş. Abiler bakın. Suyu çok eksiltemiyor. Çünkü bunlar küçük daha. Anası kadar içemiyor da yine epey içmiş. Yine ikişer parmak eksiltiyor suyu. Yani su akarında bozmuyor ama koyunlar içse bayağı bir eksiliyor. Bu kadar koyun içse bu su neredeyse. Şu çıbığımı bir yaşartayım. Kurumuş benim için. Oo, banyo da yapan var içinde.
Bakın görüyor musunuz? Çok eksilmemiş ama bayağı yine var var işte içiyor. Ha bu çok eksilmiş mesela. Bu bayağı eksilmiş. Yani ne olacak, birer litre. Anca birer litre içiyordur. E? He, yarıya indirdi gel. Öyle yaydın ya. Suyu çok içmesi demek çobanın iyi yaydığı demek. O da kendi kendine şimdi Tugay ötede bağırıyor. Suyu diyor yarıya indirdi mi? He, indirdi. <laughs> Yok, susamamışlar. Kulu abiler, koçluğun biri de şu delikanlı. Kulu. Tut. Ha ha tamam tamam, tutmana gerek yok. Lan kulu bak. Aa, yan yana gidiyor delikanlılar. Biri de sen misin lan? Bu yetişkin koç. Delikanlı.
Ama
Bir su içerdik ya.
Ben bir su içeyim de.
Bizim kuzunun şeyi bu. Direksiyonu mu oluyor? Önde çeken kuzuyu yeriden alan gelen gürneşini dağdan abi delikanlımız abileri.
Geldin mi?
Yanımızda dolanır.
Al içene
Merdivene mi çıktı?
Var gel de konuşalım.
<laughs> Yakından görmezse hoşuna gitmiyor.
Ya yukarı çıkamazsa konuşamıyor.
Ne kadar da güzel, koç kafası gibi kafası var.
Dişi kuzu, dişi olmazsa tene vermem ben ona.
Şşt kız, erkek olsan koç korduk seni kız. Değil mi kız? <laughs> Oy, abisinin gülü.
Dilke'nin şey ettiği yere bak lan.
Merdivene çıkmış. Dilki tarihin üstüne mi kakasını yapmış?
2011'i silmiş.
2011'de yapılmış değil mi?
2001 yapmış.
2011'in 7. ayın 3'ü.
30'u lan.
30'u. Senin çükünü yiyeyim kız. Pardon pardon.
Hadi bakalım,
Şunlar da muslukta mı içiyor suyu? Bizim delikanlılar fena bak.
Git kız. Aman sen neymişsin? Kötü alıştın ha. Ağzını
<laughs> Ta suratına, ta suratına geçiyor.
Hadi git ayağını dökülecek.
Aa, bu daha bir başka delikanlımız. Valla abileri, akşam oldu gayrı. O suladıktan sonra bayağı vakit geçti. Nerede baksan bir saate yakın vakit geçti. Şimdi böyle kızlar ufaktan ufaktan otunu topluyor, çocuklar. Bir yanda gidiyor. O oralarda yeşil meşil bulduğumuz yerlerde yiyecek. Sonra çay içeceğiz. Daha şimdi saat kaç? Telefonumuzda bir bakalım. Saatimiz 8:36 daha, oho çaya ne ettin, daha çaya 2 saat var.
Kuzu biraz şey muhanet yani. Öyle her şeyi yemiyor. Yeşil arıyor. Bakın. İnce otları falan arıyor. Karnı küçük, hemen doyuyor ya işte. Ya hemen dedim yine koyunların yayıldığı kadar yayılıyor. Yani gece 2.30 2'ye kadar, bazen 2'ye 10 geçe, 2'ye 20 geçe. Daha 2'den önce yattığımız olmadı. 2'ye kadar yayılıyor işte, 2'ye 10 geçe falan o saate kadar. Sabah da 4'te kaldırmış oluyoruz. Ha böyle yeşil yer bulursa 4'te kaldırınca biraz yayılmıyor ama 10-15 dakika yürüyor, sonra yayılıyor. Bakın. Kuzu seçiyor yine de. Ya küçücük karnı var ama tez doyar diye umut ediyorsun ama koyun kadar sürüyor yine. Çünkü ot yok. Yeşil ot olsa. Yeşil ot varken seçmedik. Yeşil ot varken seçseydik en azından kuzu biraz iyi olurdu, satılırdı, giderdi. Ama karınları bayağı şey ya. O kadar da aç değiller. Bakın arkadan bakınca çeten gibi duruyor. Delikanlı lan sen kuzu musun koç musun lan, buna kadar kuyruk. Taşı zar zor yaktık. Saat kaç?
Altındaki kuzuyu dürtüklesen kalkar ya.
11'e 20 var. 12'de kalkak. İstirahat edek, bir şey olmaz. Kuzunun midesi küçük, demin de diyorum değil mi? Oyuncağız mideyi doyuramıyor ama. Ya altında değil, elleme sen şeyi tut, bir şey olmaz.
Nerede? Yanacağım no.
Yanacak mısın oğlum?
Kalksaydı rahat oturacağım.
Gitti ya. He, kuzuya yaslandım demiyor da. Kuzu yatmaz mı, kalkar gider. Burayı beğenmedi. O gün de yatmadıydı burada. Geç bu sefer biraz şey var. Kokusu sindi, yatak kokusu belki yatakta. Odunlarımız da yani şey gibi, kıtlıkta kalmış gibi ince ince. Kaynattığımız zor.
Az bir şey kaldı.
İyi.
Şu kuzu yasıyor ya, ağzı kokuyor.
Sen eve ara, Şükrü gelsin bize odun kırsın.
Anca öyle olacak.
Ya da Bu bir saat kaynamaz herhalde.
Bir adam tutsan bir otu kırar. Yok mu yolda bak bana bir tek.
Kuzunun içine yattık. Allah verir de araba geçmiyor ya. Yolun kenarındayız. Araba geçtiği zaman kuzular yatmıyor. Yolda çay demliyoruz toprak yolda, orada da hep büyük oluyor, ateşin ışığına gelecek. Azlığı bile açmadın. Çaydan
Ben çaydanımı tutacağım, ağzımı açacağım.
ağzımı açacaksın da şeyi.
Büyücük lan bura.
O gün soğuktu da gelmiyordu.
Baksana yandı. Dur. Bir şey olsa basardık. Küçük parça bir çubuk verin.
Ne diyeceksin?
Bunlar hep üstüme gelir.
Bir şey olmaz.
Öyle.
Böcük, böcük. Hava sıcak ya, böcekler çıktı. O gün geldiğimizde soğuktu. Canlanmamışlardı. Böcük.
Ben daha bir parça vereyim. Şu otu toplayacağım.
Ney?
Otu gidiyor.
Zaten odunlarımız ot gibi. İnce ince. Ekmeği kurutup yiyecek ya.
Onlar küçük, büyükleri geliyor şimdi. Burada olur örümcek. Çay içenece bir saat yatar. Ama ne gerek vardı ki? Acıktıydık belki.
Ne?
Ben bulguru yediydim, içimde şiştiydi.
Kadife sen kurt ye. Suyu kaynattık, çaya da bir takla attırak tabi. Kamerayla becerebildiğimiz kadar. Ha. Taklattı mı? Çay çiğ olmaz mı?
İyice pişirdim.
İyice pişirdik.
Çaydan miras.
Çaydan herhalde rahmetlik dedemindi.
Dedem öleli 22 sene oldu mu?
Aman hemen hemen.
Olmadıysa hemen. Uzakta yansın, çok sıcak oluyor.
Zaten şimdi geçer böyle. Şimdi rüzgar derse ne sıcak olacak ya.
Güzel.
Aç ağzı.
Ben odunları koyak da onu bir tutuştursun.
Annem de yani.
Annem şey iyi olmuş.
Erken çikolata yedim, araba geliyor.
Araba mı geliyor?
Şey iyi olmuş deme, dolduruyorlar.
Araba geliyorsa kalkar bu kuzu.
Nereye kalkıyor lan?
Arabadan ürküyor.
Bu neymiş lan?
O maç.
Oho.
Ha, menüde ne var aç bakalım bir bakalım.
Işık yok.
Işık yak bakalım. Menüde ne varmış? Kaymak, omaç.
Lambam bitiyor lan benim. Sen kendinkini yak.
Bu kaymak. Omacımız var. Zeytinimiz var. Zeytin çok yenmediği için ilaç niyetine annemiz adam başı üçer tane koyuyor. <laughs>
Bugün yenecek bir şey pek yok. Perverdenin
Pelverde reçeli var. Pelverde reçel.
Lan ona toprak ettim bir taraftakini.
Yok ya. Evet, araba geçti ürkü. O neyse onu kaldır, o toprağa değdi. Ya orada içerdi, orada dururdu. Buraya boşa gel. Peynir var.
Orada ürker gibi.
Ürkse de bir şey olmaz. İyi, öteberimiz bu olmuş. Hemen yiye kakak, burada yatmaz.
Kalkınca da yani.
Çocuklar yatın. Yatmasa bile kalkar başka bir yerde içi yatar 5 dakika. Neyse biz çayımızı içelim bakalım. Ağır ağır kaldırdık. Şarampol ki yol kenarı insan şey yapıyor. Ya ürküyor devamlı, yatırmak istemedik. Bir apar topar çay içtik. Şimdi saat kaç bir bakalım. 11.20 geçiyordu herhalde, sizinle bakmıştık en son. Şimdi şey 11'e 10'a 20, 11'e 20 vardı. Şimdi 12'ye 20 var. Hemen hemen bir saat yatmış. Yayılır çünkü yeşili özlüyor ya. O yüzden çok yatmıyoruz. Çay içip kalkmamız bir saat ancak sürüyor. Arkası geliyor.